Gastrit mide ve karın ağrısı olarak belirti gösterir. Sırt ağrısı olarak kendini gösterir. Mide bulantısı ve kusma da yapabilir. Bazı kişilerde bunu çokça rastlıyorum. Hazımsızlık yapabilir, iştah kaybı yapabilir, yemek sırasında ve sonrasında şişkinlik yapabilir, kilo kaybına sebep olur, geğirmeye sebep olur, hıçkırık yapabilir, ağzın içerisinde yaralar, aflar oluşabilir, kabızlık, ishal olabilir, karın ağrısına sebep verebilir, mide yanmasına sebep verebilir. Bunun ilerlemesi kadın hastalıklarına, erkeklerde prostat hastalıklarına, daha da ilerlemesi cilt ve deride problemlere neden olabilir. Sırtta kaşıntıya, özel bölgede kaşıntıya sebep olabilir, akıntıya sebep olabilir, mantara sebep olabilir. Dilinizin üstünde beyazlığın, sarılığın olması enfeksiyonunuzun yükselmesini göstermektedir. Bu da gastritin yine diğer bir belirtisidir. Eğer gastrit hastalığı varsa sizde destek almak isterseniz, bu konuda doğal kürlerden yardım almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.